Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine PES 2020 top açımıyla karşınızdayım. Ve bugün haftanın takımı Euro 2020 topları geldi be. Yes arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte buna bakacağız öncelikle. Bakalım kimler varmış. 98 ERİKSEN, 97 Varane, yani 97'ye kadar basılıyor. Çok net gözüküyor şimdi televizyon çünkü sabah çekiyorum. Bunlar 9'da geldi, ben 10 gibi falan çekiyorum işte. Yüzlük De Ligt en çok istediğim oyuncu. Bunu çıkarırsak küçük bir ev turu atarım. Yüzlük De Ligt. Werner olabilir. Perisic falan geç. Burak Yılmaz Türkiye'den bizi gururlandırıyor. Burak Yılmaz çıkarsa da çok mutlu olurum. Hemen geliyorum. Ve arkadaşlar geldim, telefon çalmıştı, kusura bakmayın. Dediğim gibi burada De Ligt, Burak, Varane bunları çok isteriz. Pablo Sarabia da iyi oyuncudur ama yüzlük De Ligt çok istiyorum. Yüzlük bir stoper be! Evet, çok iyi oldu. Ve yine 3 tane de. Bu arada arkadaşlar ondan 2 tane yapacağım. Çünkü bir daha para çekme gereksinimi duymadım. Çünkü öyle çok 11'imde aşırı şartlı bir oyuncu olmadığı için. Efsanelerden de Cruyff çok çok isterim. Matthäus isterim. Baresi çok isterim Baresi. Onun dışında sarı topları tabii istemem. Lampard, Xavi. Bunların hepsini isterim. İnşallah bir tane efsane çıkarız buradan, bedava efsane. O zaman bedava efsaneden başlıyoruz. Bu arada videoya tam geçmeden önce videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 10.000 aboneye son böyle 290 abone falan kaldı. Siz de gücünüzü gösterin ve videoda like atmayı unutmayın. Sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum. Allah kol oraya çarptı. Neyse. Şimdi arkadaşlar başladık. Hadi bakalım açmaya. İlkinden efsane çıkmadı maalesef. Ama sarı top çıktı. Oyuncularımıza basabiliriz. Hocam bir tane efsane istiyoruz bak. Bir tane efsane istiyoruz buradan. Kırma bizi kalbimizi. Hadi. Sarı ol. Ne olur sarı ol. Lütfen. Efsane. Efsane. Vay arkadaş ya. Yine çıkaramayacağız galiba. Kaldık son top arkadaşlar. Bakalım son toptan çıkacak mı? Güzel ama De Ligt çıkarsa onun için antrenman da geliyor. Hop. Hadi. Sarı ol. Sarı bakmıyorum. Değil. Değil. Bu kim ya? Enteresan. Arkadaşlar efsane çıkaramadık bedava efsane toplarından. Şimdi asıl toplara geçiyoruz diyor 2020 haftanın takımı. Bu kartlar yalnız çok güzel görünüyor. Bakın şöyle bir daha göstereyim. Baksanıza böyle mavi mavi çok güzel görünüyor. Şimdi hadi bakalım. Açıyoruz. Hop. Hop. Hadi Hollanda'ya gidelim. De Ligt olsun. Hadi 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 hadi. Nereye? Nereye gidiyoruz? Türkiye mi? Yok. Neresi lan burası? İsviçre, Embolo mu geldi? Oo, Danimarka'ya gitmişiz. ERİKSEN. Adam mıdır? Adamdır ERİKSEN. ERİKSEN adamdır arkadaşlar. Güzel oldu. Güzel oldu. Bu ERİKSEN adamdır. Nice.
Güzel oldu arkadaşlar. Eriksen'e sevindim ben. Üzülmedim. Ama son topumuz değil mi şimdi? Hadi bakayım bir çift yapalım. Bir totem. Hadi bakalım. Hocam. Hocam. Şuradan bir De Ligt ya da bir Türk uyruğumuz Burak da olur. Hadi. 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 Bıraktım kolu buraya. İzliyorum. Hadi. Lütfen, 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 lütfen. Yine mi aynı yere gittik? Ya abi. İki tane aynı oyuncu verme. En gıcık olduğum şey ya benim. İki tane Eriksen. Bir tanesini kullanırım da diğerini yani antrenman basacağız. Olsun. Eriksen iyidir. Eriksen adamdır. Üzülmedim, sevindim ama yani iki tane aynı oyuncudan vermeseydi iyiydi Konami. Neyse. Antrenman oldu o da. Bir tanesi tabii. Hepsi değil. Nerede Eriksen? Birini bas. Ben de bir tane daha varmış. 95 kartı. Başka basacağımız şuradan çıkanlar var. Bu. Bir de şu arkadaş. Bunları basalım arkadaşlar. Bakalım hangi oyuncu falan daha çok verecek. Ona göre bir basalım. O Eriksen Zaniolo'ya çok verir sanki değil mi? Bakın ikisi de ofansif orta saha. Ha yok, çok az veriyor. Niye öyle verdi? Seçlesek yok. O zaman şöyle Pogba'ya bakalım bir. Pogba'ya kaç verecek arkadaşlar? 1369 lira. Tamam, bunları bir Pogba'ya basalım. Pogba'ya ne zamandır basmıyoruz. Belki Pogba'yı 96 yaparlar be. 96 oldu. Vallahi 96 oldu. Çok iyi. 9 seviye Pogba 96 oldu. İşte bu iki basmışız. 98'e kadar çıkıyor. Belki de 99'dan bilmiyorum. Ve 4585 o takım gücüm ve bazı arkadaşlarımız var. Benim böyle 4600 oluyor. Bakın 95 Felix, bir de 95 Ramos koysam 4603, yani 4600 takım gücüm var ama ben sevdiğim oyuncuları falan yedeklere koyduğum için öyle oluyor yani. Bir dakika, nerede ya benim yedeklerim? Ha, Maradona. Diğeri kimdi? Gullit. Değil mi? Aynen. Gullit gel buraya. Şu an 4585 takım gücü, 96'lık Pogba çok güzel oldu. Yalnız ben şöyle yapacağım. Şunu şöyle. Bunu da şöyle. Takım olursa hemen arttıralım, düşmüş. Şuradan. Yani güzel bir top açılımı oldu. Üzmedi ama öyle çok da çıldıracak kadar sevindirmedi. İki tane yeterli diye düşünüyorum. Bakalım. Yetmezse daha da basarız zaten. Yeterli oldu. Gayet güzel. Böyle yaptım ben. Ronaldo 101 sola çıktı. Arada bir de Şöyle de yapıp oynayabiliriz. Mbappe yine çok düşmüyor. Ama şu anlık böyle. Neymar da azıcık burada dursun. Zaten dönüşümü falan oynatıyorum. Şuradan şu Skriniar'ı bassam mı diye düşündüm arkadaşlar bir ara. Hani Koulibaly'e falan artsın diye. Bakalım birkaç verir. Onu da bir deneyelim. Sonra bir bölümümüzü bitirelim. Dediğim gibi like atmayı unutmayın bu kanalına da. ERİKSEN çıktı be. ERİKSEN iyidir. ERİKSEN iyidir. Bakalım bir. Ha gerçi buradan <laughs> bakamayız. Doğru, bakmamız için basmamız gerek. Neyse şimdilik bir dursun. Onlara çok girmeyelim şimdilik. Bakın bir de ben şöyle bir yedek takım oluşturmuştum. Ona da şimdi Eriksen'i ekleyebiliriz. Şuradan bakın. Nereden giriyorduk ona? Bir saniye. Buradan değil. Şuradan mı? Bu da değil. Buradan mı? Ha, takım listesi diyoruz. Ve şuradan yedek takım, yedek bir takım kurmuştum. Hani oynatamadığım ama oynatmak istediğim oyuncuları oynatmak için. Şimdi oraya yeni oyuncular koyabiliriz. Mesela Bruno Fernandes. Şöyle şunun yerine gelsin bakalım yedeklere. Stoperimiz eksik kalmış. Yedek takımımızda stoper kim oynar? Skriniar oynar. Gel bakalım Skriniar buraya. Tamam. Takım gücümüz de neredeyse 4000 olacak burada da. Bu arada bu oyuncuları buraya koysam bile benim az kadromdan gitmiyorlar yani. Ama haberiniz olsun. Sonra demeyin ya ne yapmış yedek takım için falan diye. Alexis Sanchez'i ben şöyle koymak istiyorum. Arshavin'i yedeklere alacağım. Nereye alayım Arshavin'i? Şuraya alalım. Böyle bir de yedek takım var bende arkadaşlar. Şimdi yine az takımımıza geçelim ve yavaş yavaş bölümümüzü bitirelim. Bu top açılımı da yani güzel oldu. Üzmedi ama çok da öyle çıldıracak kadar sevindirmedi. 98'lik ERİKSEN çıktı. Güzel yani. ERİKSEN adamdır. ERİKSEN! Yeah, güzel. Şimdi şuradan takım listesi diyelim ve az kadromuza geçelim şuradan hemen. Bakın az kadromuzda oyuncular duruyor yani, öyle gitmiyor şey yapsak bile, bakın Skriniar falan hala yedeklerde duruyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi böyle bir bölüm oldu. Top açılım bölümü. Güzel ERİKSEN çıkardık. Sevindirdi yani. Bir de efsane çıkarsaydık böyle topundan güzeldi. Bir de De Ligt çıkarsaydık çok çok çıldıracak kadar sevinebilirdik. Ama olsun, ERİKSEN de adamdır. Kendinize bakın. Görüşürüz. Takipte kalın. Ve bay bay. Sevgiyle kalın. Takipte kalın.